Merhaba arkadaşlar. Bugün annem bana sürpriz bir şey almış, haberim yok.
Evet arkadaşlar, ama ben e, toptan kargo açtıracaktım Sahranur'a. Ama kargolarımızın bir kısmı gelmedi bayram öncesi olduğu için. Bu gece de Kadir Gecesi, Sahranur çok güzel Kur'an'ını okuduğu için, e, çok güzel Kur'an'ını okuduğu için şimdi gelen bir tanesini vermek istedim.
Nerede? Pardon. Allah'ım bu ne?
Hadi bakalım aç.
Açıyorum.
Aç gözünü. Dur Sahranurcuğum birazcık şöyle dur.
Allah'ım. Ne olur bu ne?
Ben de bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak.
Anne ne söyle söyle.
Görüntüde daha büyüktü.
E söyle.
Niye söyleyeyim? Aç kendin gör.
<laughs>
Hadi Kadir Gecesi şeyi olsun. Ya böyle şey güzel şekiller yapsın farklı farklı diye aldım ama görüntüdeki daha büyüktü.
Bakmayacağım. Ne?
Bu biraz daha küçük geldi.
Evet. Ya bu ne ya?
Bilmiyorum nasıl bir şey çıkacağını, ben de çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum.
Bu ne?
Niye biliyor musun?
<laughs>
Hem şekilli hem eğlenceli.
Bak çok küçük bir şey dedim.
Evet, yani şey küçük değil mi?
Yalan söyledim. Yok.
Bana küçük geldi gözüme de o yüzden. <laughs> Beklentini büyük tutma diye dedim. Baksana dur yavaş aç da kutu dağılmasın. Ha. Şu an nasıl cebelleşiyor arkadaşlar.
Makas.
Kur'anlarımızın şöyle yanına üstüne koyalım da görelim. Gel tut ucunu. Şöyle tutayım ucunu çek. Bak böyle çekeceksin bak. Tut. Dur bir dakika dur.
Dur.
Öyle güzel yapmışlar ki hiç zarar gelmez.
Popit.
Evet.
Popit. Allah'ım ayakkabı.
Neyse göster bir göster. Bize göster bir yavaş. Beğendin mi? Aşkım. Beğendin mi bebeğim?
Çok.
Beğendin mi sevgilim?
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Güle güle oyna.
Çıkarıyorum.
Şimdi onunla neler yapacaksın biliyor musun? Onunla bir sürü şekil yapıp değişik değişik şey de yapabiliyorsun. Ver. Ver bak kutuyu. Kutunun arkasında. Heh. Göster bize.
Bunun arkasındayım.
Bak Sahranur mesela şu kuğu, ördek, ördekmiş.
Bastırabiliyorsun.
Evet, e tabii ki yapacaksın sonra bastıracaksın. Bir, çiftçi, teleskop. Baksana çiftçi bile oluyormuş.
Çiftçi bakayım.
Baksana şuna. Bir tanesini dene bakalım. Şunun üstünde he? İster misin?
Hangisini desem?
Ördeği yap bence.
Hayır ben biraz zor.
Zoru seç bence de zoru seç. Zoru seç kafayı yiyelim.
Ev yapayım.
<laughs> Ev yap ev yap.
Ev yapayım.
Gel şimdi üstünde evimizi yap. Kur'anlarımızı okuduk. Ver bakalım. Şimdi biraz da ne demek aşkım?
Anne çok teşekkür ederim.
Şimdi asıl...
Kare var böyle küçük.
Evet annem. Hepsi değişik değişik baksana.
Anne hepsi değişik bu değil.
Bayıldım bayıldım. Ya internette benim gözüme daha büyük geldi.
Ben şöyle dizeceğim.
Ama meğersem öyle çok büyük bir şey değilmiş.
Ne zaman aldım? Benim haberim bile yok.
E yok tabii. Ya ben pop tüple beraber aldım bunu.
Poptüp'ten var da.
Ama aynı marketten almama rağmen iki farklı kargoya vermişler.
Ha, şimdi ben
Ben de onu anlamadım. Bu geldi, pop tüpün gelmedi.
Poptüp belki yakında gelir.
Yolda gelecek inşallah.
Ay bak ben ilk kutudan Bunu popit sanmadım.
Hı. Sanmadın değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım, hadi yap bize göster bakalım.
Ne yapsam?
Yumuşak mı, güzel? Oo, kaliteliymiş Sahranur. O aldığımız çok sertlere benzemiyor. Oo, kalitesi de güzel. Beğendim.
Böyle bir yapınca oluyor.
<laughs> Hadi bir tane şekil yaptım. E, şimdi arkadaşlar biz e, birkaç videoyu birleştireceğiz. Değil mi Sahranur? Diğer o şey de gelecek ya, kargon da gelecek ya.
Hangi videoya? Ha evet. O ne zaman gelecek acaba?
Onu da göstereceğiz. O inşallah yarın gelir. Bayramdan önce gelir de yarın mı öbür gün mü belli olmaz.
İnşallah. Şunları koyalım. En büyüğü bu bu arada.
Evet, hadi bakalım. Bir tane şekil yap bize.
Ben şimdi ev yapacağım. Ev için ilk şu, şu lazım bize. Şunları yere atayım.
Evet. Evet. <laughs> Dur, yüzünü çekemedim. Beğendin mi aşkım?
Çok beğendim.
Annesinin ballikosu.
Burnum kaşınıyor.
Evet. Aman aman aman. Şey olmayalım da.
Bar alerjisi.
Hadi hangisi? Sahra şu an düşünüyor, taşınıyor arkadaşlar.
E bekle. Şu şu olabilir mi?
Olabilir. Bak mor işte, aynı renk. Moru böyle koy bir kenara.
Ne şöyle.
Yok öyle değil. Bak böyle. Böyle. Tam, heh, tam şöyle.
Emin misin?
Yok böyle. Böyle böyle. Bunun üstüne devam edeceksin. Böyle duracak. Heh, böyle duracak.
Tamam.
Hadi şimdi neydi sıra? Kırmızı büyük. Büyük seninki kırmızı değil.
Bekle.
En büyüğü hangisi?
Şu, şu, şu.
İkisi aynı boy zaten. Biri çatı olacak, biri göbek olacak.
İkisi.
Buna birleştir birini. Heh, aynen öyle. Evet. Evet bu. Şimdi Sahranur bir tane böyle yanlamasına var ya.
Hı hı. Küçük bir şey.
Yeşil bak, şu yeşil, öteki yeşil. Heh, öteki yeşili şuraya getir. Bir tane ben götüreyim, sonra sen kendin yap. Heh, o diğer büyüğü de buraya. Hı. Aynen öyle. Sonra onun yanına ne kalıyor? Küçük iki üçgen kalıyor. Ama çatısı zaten, bacası. Diğer iki küçük üçgeni de buraya bak böyle. Böyle. Dur. Nasıl? Şöyle.
Bak.
Hı.
Burada bak şöyle gösteriyor.
He, bu çatı biraz çıkacak. Heh.
Bak böyle gösteriyor burada.
Tamam, doğru, tamam. Ötekini de koy.
Yan gö- Bekle.
Hayır hayır öyle göstermiyor. Bak buraya şey göster.
Şöyle gösteriyor.
Tamam hadi. Yap o zaman.
Allah'ım benim kafam gitti. Ha şöyle.
Senin kafan karıştı aşkım.
Şöyle böyle.
Hadi anne.
Bekle böyle bak.
Hı, onu da oraya koyacaksın.
Şöyle.
Ötekini de koy.
Bu üçgende en altta.
Oraya. Öyle değil.
Aa.
Bak anneciğim. Benim dediğim gibi olacak. Bak hayır şöyle.
Böyle böyle.
Tamam, bu kadar. Bu kadar. Evimiz tamam.
Şunu
Bakalım göster. Şu evimizi yaptık beraber Sahranur'la. Sahranur diğerlerini şimdi patlatalım.
Şimdi patlatalım.
O kadar güzel ki. Değil mi Sahra Nur?
Kaliteliymiş.
Kaliteliymiş evet. Beklediğimden de güzel geldi.
Kaç para? <laughs>
Çok da uygun fiyatı kırk lira. Çünkü neden böyle popitler seksen doksan liradan aşağı yok.
Çok güzel ya.
Ay çok güzelmiş gerçekten.
Ben bunu sabah akşam. Yarın okula bunu götüreceğim. Top yerine bunu götüreceğim.
Ya onun için verdim zaten. Güzelce oynayın arkadaşlarına, tamam mı?
Kardeş.
Kardeş.
Anam.
Anan. Anan çok seviyor seni ya. Tamam şimdi arkadaşlar diğer kargomuza geçebiliriz. Bu videoda gelmiş olacak zaten.
Evet.
Hadi bakalım görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet hemen ertesi gün geldi kargolarımız çok şükür.
Bu evet.
Bayram sayram demedik.
Bak bu ne olduğunu bilmiyorum.
Şimdi bilmiyorsun o tam sürpriz. Bayram hediyesi sana. Ee, bu bunu biliyorsun ne oldu. O poptü.
Popti.
Bu da benim anneler günü hediyem.
Bu an anneler günü. Bu çok kolay.
Bakalım şey babası sen çıkart. <laughs> Ne zamandır istiyordu.
Çok mu büyük bir şey? Ne bu?
Ne boya mı aldın?
Ne zamandır istiyordu. Ne boyası be?
Boya bu.
<laughs> Hayır boya değil. Bu ne biliyor musunuz?
Ne bu?
Hayır. Temizlik mendili.
Ne?
Temizlik mendili, ıslak mendil.
Ben bunu biliyorum.
O ne demek ya?
Ali'nin şokunu göstermek istiyorum. Bu indir şunu gö- Ali.
Ben onu biliyorum.
Easy wet wipes.
Evet bunu ben e, uzun zamandır e, indirimlerini bekliyordum.
Ben onu biliyorum. Biliyorum ben onu.
üç yüz tane bu. Yıkanabiliyor. Ali'cim e, açılımını e, çok merak ediyorum. Herkes çok met ediyordu.
Islak mendil mi bu?
Islak mendil bu. Anneler günü hediyemden yana bunu kullandım.
Şaka mısın ya?
Evet ne yapayım şaka değilim. Çok ihtiyacım vardı. Ya normal ıslak mendil kullanıyorum. Yetmiyor. Güzel yapmıyor bu. Şimdi şimdi önce şuradan açacağız. Bir dakika oradan açılmıyor.
Kaç tane?
üç yüz tane. Bir ay iki
Açtım burada.
Kokuyor.
ay gidecek dur.
Bu çok iğrenç kokuyor.
Şuradan aç bir önce bunu kapağını. Kapağını aç. Heh, buradan bir tane ortadan açacağız. Çıkartacağız. Sonra onu şuna sokacağız.
Ama o kapı.
Tamam mı? Anladınız mı? Bir tane.
Hiç anlamadım.
Neyse bunu kapat. Benim e, yanım bu.
Ya ama çok var ya.
Şimdi Serra Hanım bu babası
Çok var.
Bu endüstriyel.
onu çek kenara. Evet. Çok güzel kokmuyor mu?
İlk
Ay gerçekten dedikleri kadar var mis gibi. İlk hangisini açacaksın?
burada ortada bir şey var. Pop.
Pop, onu mu açacaksın? Tamam.
Ama uzun zamandır bekliyorum.
Tamam Ali'ciğim teşekkür ederiz. Gidebilirsin. <laughs> Çok kocamanmış ya, bu kadar büyük beklemiyordum. Adam bir verdi kolyeyi elime, dedim bu ne? Bu ne? Hadi aç Sahra Nurcuğum.
Bu ne?
Açıyorum.
Bu da içinde şeylerimiz var. iki yüz tane bir de şey var.
Pop.
Çilek yapacağız ya çocuklara bayramda.
Hmm.
Ne bunun için?
Onun içinde hem de şey var. Hadi annem biraz hızlı açar mısın? Görelim.
Ver açayım bakalım.
Makas lazım bana.
Makas değil ya. Hemencik aç.
Al ben aç.
Şu kenardan. Sen de şunu aç. Yok yok neyse. İnşallah renklidir ya.
Bunu sonra ya.
Onu sonra mı açacağım?
Bu en son yapıyor.
Tamam. Ay iyi sarı gördük. Heh, Sahra Nurcuğum bakalım.
Bu ne?
Oh onu ver bunu baban aç. Heh, aç bakalım. Bu kaçlıymış?
Aa,
Oley iki yüzlüydü. Kaç tane yazıyor bakayım kaçlı yazıyor.
bu benim, bu benim patlatı bu.
Kızım kızım.
Pardon ha.
<laughs> Verir misin?
Bu patlatı.
yüz tane yüzlü diyor.
Bayramda şeker vermiyoruz. Ne veriyoruz?
Ne veriyoruz? Evet Sahra Nur'un. Tut bakayım ucunu. Getir.
İnci de mi?
Yani inciden gördüğümüz şeyi aldığımıza inanamıyorum ama yapacak bir şey yok. Diğer renkleri de göster, hemen öteki e, şeyimize geçelim.
Bir sürü var.
Altılı altılı.
Allah'ım Allah için.
Oley, hepsi de rengarenk. Ay çok sevindim şu an. Arkadaşlar bu çok yönlü. Her türlü oynanır. Aslında bu var ya tam yektalık bir oyuncak. <laughs> Neyse oynarsınız.
Ne?
Ver. Evet şimdi Sahranur gösterir misin diğerini? Bayram hediyeni de görelim.
Ne?
Ne sence? Ne tahmin ediyorsun?
Benim çok istediğim.
Yok, bu ihtiyacın olan bir şey.
İhtiyaç. A- ayakkabı.
Ayakkabı aç bakalım.
Adidas'tan anladım.
Ah yavrum benim. Hadi. Çok hoşuma gitti. İnşallah büyük gelmez.
Kaç lira?
Ya bırak şimdi lirasını.
Ay çok güzel.
Hadi. Dur bismillah. Yavaş anneciğim ya. Ah, biraz büyük geldi gözüme ama yapacak bir şey yok. Sahranur otuz giyiyor.
Kaç numara?
otuz bir aldım ben de. Aslında otuz buçuk da vardı ama.
Ya nasıl bunlar da.
Hadi. Hayır canım, bayramlık olmaz öyle bir şey.
Ya evet.
Şimdi bir güzel giy önce. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne be? Ne kadar zor bir şey.
Annem getir gel. Yani bu kadar dağınık açılabilir. Gel gel bir dur bir dur.
Tövbe tövbe.
Ne tövbe tövbesi annem. Ayakta giyeceksin. Kaldır ayağını.
Popitimi de getireceğim.
Oh çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Ben çok seviyorum bunları ya. Stan Smith'leri. Harika harika. Benim kızım güle güle giysin. Sahra Nurcuğum, şu şeyleri, boruları bir takar mısın? Hı?
Bekle.
Evet. Kargo açılımımızda böyle. Aa, içinde şey varmış bunun. Var mı bunun ötekinin ucunda da? Kağıt varmış. Baksana kocaman kağıt çıktı. Bir giyer misin iki ayağına da görelim. Hadi görelim. Ay içi de çok güzel pes pembe. Harika harika.
Hani şunun şurası.
Kızım içi dolu olabilir mi? Bir ayağa kalkar mısın Sahranur? Ayağa kalk anneciğim.
Ya bekle.
Ayağa kalkmadığın için giyemiyorsun. Ayağa kalkar mısın annem?
Ya bunu.
Sahranur ayağa kalkar mısın?
Bekle.
Kalk ayağa annem. Kalk. Bak şimdi ayağın oturacak tam, gel.
Ya bir,
Doğru güzel bir parmak boş. Dur dur anneciğim bir dakika.
ya bir bekle.
Ay çok güzel. Keşke hep böyle bembeyaz kalsa. Canını okuyacak ama yine de bile bile lades yani. Çok güzel oldu. Getir bakayım.
Büyük kişiyle gelmedi.
Büyük gelmedi değil mi? Yok büyük ama şey tombik ayaklı olduğun için iyi ki de büyük almışım.
Ya. Anne utanıyorum arkadaşlar.
Hayır canım ne? Onda bir şey yok annem, o ayak. Ah, çık. Evet hadi bakalım göster bize ayakkabılarını. Sahranur biraz çıkıyor, çıkıyor mu?
Çok az.
Çok az çıkıyor. Büyük geldi.
Ben bunun içinde bebekler ve elbise falan.
Tüh. Olsun. Olsun, yaza kadar daha büyür ayakların. Hadi bakalım. Beğendin mi? Ha?
Çok beğendim.
Güle güle kullan.
Bekle bir çıkartalım şunu.
Çıkartalım. Hadi oturalım.
Şimdi şunları oynayacağız biraz.
Hadi oynayalım birazcık. Getir onları kenara.
Popitimi de getireceğim. Bu bunun içine giriyor mu? Girmezse arkasına dön.
Ya bunlar daha yeni.
Girer. Niye girmesin annem ya?
Girmiyor bekle.
Niye girmesin yahu?
Bekle, çok zor şu anda.
Öteki tarafıdır. Bir deneyelim mi?
Tamam.
Alışacak şimdi onlar.
Oldu oldu. İncininki nasıl alışmışsa biz de öyle yapalım.
Evet, bu da alışacak anneciğim. O da alışacak. Şöyle. Şunu şöyle. Çok zor, ben de yardım edeyim. Azıcık olur mu? Yine bir şeyler oluyor.
Beni görsünler mi arkadaşlar?
Yok ben hayır hayır ben girmeyeceğim.
Niye?
İstemiyorum anneciğim, dur.
Tamam.
Yine bir şeyler oluyor dışarılarda. Ay Sahra Hanım tam gözükmüyorsun ya. Ben en iyisiyle kendim çekeyim.
Durdu mu?
Yok yok durmadım. Ben çekiyorum, devam ediyorum. Hadi tak hepsini.
Durdurmadın değil mi şurada?
Durdurmadım durdurmadım hadi. Evet, Sahra Nur şimdi taktı. Değil mi hepsini?
Ben
Daha yeni olduğu için. Uhu, bir ucunda var bunu bakayım. Çıkar mı sence?
hani bak şu yeşile otur.
Au, çıktı. Üzgünüm. Olsun. <laughs> Hadi bir şey söyleyeceğim.
Onlar çıkıyor işte. Alıştım.
Hepsini bir aç bakayım ne kadar uzunmuş. Bir tutsana şunun ucunu. Çok güzel stres atıyor insan ya. Al annem.
Vallahi İnci'de gördüğümde bayağı beğendim.
Tut ucunu. Tut bakayım şu kırmızının ucunu ne kadar açılacak çok merak ediyorum. Allah Allah. Oyuncaklara bakın ya. İnanamıyorum. Daha neler çıkacak. Daha neler göreceğiz.
Bak anne ucunu açmamışsın.
Bildiğin boruyu oyuncak diye satıyorlar.
Nereden aldın?
<laughs> İnternetten aldım. Nereden aldım?
Hangi internet? Ay, hepsi var.
Hepsi buradan aldım. Ne yapayım? Hepsi onu hepsi buradan aldım.
Adidas'ı nereden aldın? Buradan mı?
Hepsi buradan. Kutumu Trendyol'dan aldım. Islak mendil kutumu.
Ne?
Islak mendil kutumu Trendyol'dan aldım.
Ayrı yani.
E bakıyorum hangisi daha ucuzsa onu alıyorum anneciğim. Allah Allah. <laughs> Haydi işte böyle. Biz şimdi oynamaya devam edeceğiz. Sahra Nur videosunu kapatsın.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.